Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü BİL 3106 İnternet Teknolojileri Ödevi 4. ödevini size anlatıyorum. İsmim Haşim Özdemir, 2017 123 046 numaralı öğrenciyim. Ödevin tanımı Jekyll ile event temalı bir GitHub page oluşturmak. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle Jekyll kurmamız gerekiyor bilgisayarımıza. Onun da önce RubyGem Installer sitesinden RubyGem indireceğiz. Daha sonra belirli kodlar ile Jekyll'i kuracağız. Onu da Google'dan bulabilirsiniz. Jekyll'e ben de tam bilmiyorum. Daha sonra Jekyll teması bulacağız. Bu siteden böyle ücretsiz böyle devam ediyor. Böyle ücretsiz temalar bulabilirsiniz. Ben bunu kullandım. Böyle devam ediyor bir sürü. GitHub'tan da bulabilirsiniz. GitHub'ta da var. Daha sonra işte kodunuzu yazmaya başlayabilirsiniz. Önce GitHub Page'i nasıl oluşturacağız? GitHub Page'de Git diye bir yanlışlıkla açtım. Git diye bir uygulama var. Onu indirdikten sonra şöyle nerede? Mesela şuradan git bash her dedikten sonra buraya böyle gelen şeye, uygulamaya bunları, şuradaki kodları yazıyoruz. Önce GitHub linkinizi alıp buraya git clone deyip GitHub linkinizi yazıyor. Kopyalıyorsunuz buraya. Enter'layıp daha sonra orada bir dosya oluşturuyor. Oradaki temanın vesaire kodlarını o dosyanın içerisine attıktan sonra o dosyanın içerisinde tekrar git bash her diyorsunuz ve orada gelen kısma git init, böyle sırasıyla, sırası önemli bunun, sırasıyla git init add commit şeklinde yazıyorsunuz. Bunun da hata olursa burada da yazıyor zaten. Önce mail adresiniz, GitHub'ınızın üye olurken kullandığınız mail adresi ve kullanıcı adınızı yazdıktan sonra tekrar bu kodu yazıyorsunuz. Daha sonra bura şunu ve en sonunda burada şurada bir yanlışlık var. Burada origin main yazılacak bize. Ben origin main yazarak yaptım. Bunu yazmasanız da sadece şunu yazarak da oluyor. Daha sonra kodumuza gelelim. Burada bir Şampiyonlar Ligi bilgilendirme kısmımız var. Daha önce şöyle bir başlıktan başlayalım. Şöyle nav kısmımız şurası. Haşim Özdemir, hakkımızda konuşanlar, sponsorlarımız ve iletişim. Nav kısmımızı yine böyle bir nav adı altında bir sınıf oluşturup hakkımızda konuşanlar, sponsorlarımız, iletişim şeklinde yapıyoruz. Daha sonra head kısmımıza geliyoruz. Head kısmımızda biliyorsunuz bir bilgilendirme adı altında bir başlık UEFA yazıyoruz. Daha sonra burayı da böyle hallettikten sonra şöyle kalıtımlarımızı sağladıktan sonra header kısmımıza geliyoruz. Orası da burası Şampiyonlar Ligi yazan yer ve daha fazlasını bul yazan yer. Burayı Şampiyonlar Ligi ve daha fazlasını bul. Bunu da böyle H1 büyük başlıkla yapmışız. Bunu da bir satırla. Daha sonra the collection, the action. Şurası Şampiyonlar Ligi'nin kısa özgeçmişi şeklinde bir şey yazdım. Onu da böyle bir section oluşturup daha sonra class'larımızı isimlerini de verdikten sonra bunlar bize biliyorsunuz CSS'te yardımcı olacak. CSS'te mesela row deyip değişikliklerimizi yapacağız veya nokta container deyip H2 küçük başlık şeklinde bir UEFA Şampiyonlar Ligi yazıyor. Daha sonra bunun bir kısa özgeçmişi yazıyor. Daha sonra konuşanlarımız kısmına geliyoruz. Konuşanlarımız kısmı da böyle 3 kişi var. FIFA Başkanı, UEFA Başkanı ve eski hakem Collina, Ceferin ve Infantino. Bunlar da tabi fotoğraflarını image src yardımıyla yapıyoruz bunları. H3 3. derece küçük başlık demek. Onunla isimlerini yazıyoruz. Daha sonra burayı da hallettikten sonra ne kaldı? AS'de daha fazla bilgi için tıkla. O da şurası. Bir alt kısmı. Bunu da tıkladıktan sonra Şampiyonlar Ligi'nin Wikipedia sayfasına gidiyor. Ondan sonra iletişime geç kısmı var. O da burası. <clears throat> Twitter, e-mail ve GitHub koyduk. Bunları da koyduktan sonra sayfamız bitiyor. HTML kısmı bitiyor. Bunları da yapmak için öncelikle şöyle bir Front oluşturmamız gerekiyor. Front'a da bunları tekrar include nav HTML, bu sayfaları ya buraya koyacağımız HTML sayfalarını tek tek buraya yazıyoruz. Nav, header, böyle yüzdelik dilim yüzde işaretlerinin arasında include Java yazıyoruz. Bunu da config YML, bu zaten en başta çıkıyor. Şurada index miydi? Aynen. Index HTML kısmında burada bunları tanımlayacağımızı yazdığımız sayfayı buraya layout iki nokta üst üste diyerek yazıyoruz. Eğer bunu yazmazsanız zaten çalışmıyor. Şunları kapatalım. Şunları tek tek kapatalım. <clears throat> Layout front adı altında yazıyoruz bunu. Daha sonra front böyle layout kısmına geliyoruz. Dosyasına. Layout bu front içine de burada yazacağımız nav, header, head, aside, portfolio, service, call to action, contact ve script. Bunları tek tek HTML sayfalarını yazıyoruz. Head kısmını en başa yazıyoruz. Body, head dediğimiz şurası. Şurada hani tarayıcıya bilgi verdiğimiz yer, <clears throat> title falan yazdığımız yer var ya, orası head olduğu için onu en başa yazıyoruz. Body sayfanın içerisinde görülecek olan şeyleri de mesela header kısmı sayfanın içerisinde görülüyor. Veyahut şurada konuşanlarımızın olduğu kısım sayfanın içerisinde görülüyor. Nav kısmı sayfanın içerisinde görülüyor. Bunları da body'nin içerisinde yazıyoruz. Bunları yaptıktan sonra CSS kısmımız nerede? SCSS kısmımız. <clears throat> Bunlar da yine fotoğraflara göre body, height ve width'lerini %100 şeklinde ayarlıyoruz. Body serif font şeklinde include yazı tipi. Border color, biliyorsunuz CSS ile SCSS'in farkından birisi de böyle başlarına renklerin başlarına böyle dolar konmasıydı. Bunları tek tek ayarlıyoruz. GitHub page'imizi oluşturuyoruz. <coughs> Ve sayfamız oluşuyor.
Böyle sans serif font deyip H1, H2, H3 bütün başlıkların yazı tiplerini sans serif font yapıyoruz. Daha sonra böyle color'ını yine A şeklinde yazılan yerlerin color'larını theme primary yapıyoruz. Daha sonra .bg primary background color <clears throat> yani şu böyle yazı tiplerimiz şurada nerede? H1, H2, H3 mesela bu H1 ile yazılmış bir başlık. H2 ile yazılmış bir başlık ve şunlar da H3 ile yazılmış bir başlık. Bunları da yapıyoruz. Böyle tıkladığımızda hakkımızda konuşanlar var ve iletişim kısmı geliyor. Daha sonra nerede kalmıştık? Nokta .bg dark, bunlara hatırlarsanız şurada div class mesela navbar header böyle isimler veriyoruz. İsimleri böyle CSS'te nokta baş nokta nokta koyarak yazıyoruz ve CSS'imizi yani sayfamızı ayarlıyoruz. Section kısmımız var. Aside kısmımız var. Aside şurası. <coughs> Özür dilerim. Padding, navbar default, navbar default yani şurası bu kısmımız navbar header default, aha, navbar default. Bunu da ayarlıyoruz. Yani CSS ile SCSS veya HTML ile biliyoruz. Ben biliyorum aslında, onları yapıyorum. Yalnız Jekyll ile ilgili pek bir bilgim yok. Onu da internetten yardımları internetten bularak, araştırarak yaptım. Google Page vesaire. Daha sonra böyle bir GitHub Page oluşturdum. Burada Ödev 4 adı altında. Zaten bunu da videonun altında koyacağım. <clears throat> Daha sonra böyle SCSS'imizi de oluşturduktan sonra section kısmımız, header kısmımızı da ayarlıyoruz. Böyle fotoğrafımızı koyuyoruz header png diyerek. Daha sonra <clears throat> Relative center, text align center, yazıyı ortalıyoruz. Marginlerini ayarlıyoruz. Font weight 700, yani zaten klasik 700. Bunu bir önceki videoda da anlatmıştım. Min width, minimum genişlik 768 piksel olarak yapmışız. Transform padding 0'a 50 piksel, üstten alttan sağdan soldan. Nokta header content inner mid maksimum genişlik 1000 piksel olsun. Margin left'i ve margin right'ı auto. Bunlar zaten nasıl söyleyeyim? Hazır tema aldığınızda hazır tema ile birlikte bunlar geliyor. Zaten hazır tema ile birlikte iniyor. O temanın yapılışı. Siz sadece buradaki isimlerini falan değiştiriyorsunuz. Mesela header'da şampiyonlar, burada H1'de mesela başka bir şey yazıyor. Hazır temada. Bunu alıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Şurada mesela nerede? Bak mesela burada "It's nice to meet you" yazıyor <clears throat> bende. Ama ben bunu değiştirdim. Buraya farklı bir şey yazdım. Bazı şeylerini değiştirdim. Hazır bir tema. Kodları da birlikte geliyor. Sizde sadece Jekyll ile bir GitHub page oluşturmanız isteniyor ödevde bizden. Onu da oluşturduktan sonra işte siz kendimize göre bir etkinlik. Ben Şampiyonlar Ligi etkinliğini kullandım. Daha fazla, daha farklı etkinlikler kullanabiliriz tabi. Bir event etkinlik ada temalı bir sayfa GitHub page oluşturacağız. Onu da böylelikle oluşturuyoruz. Daha sonra <clears throat> böyle fotoğraflarımızı buraya ekliyoruz. Konuşanlar falan gibi. Daha sonra böyle bir 404 HTML kısmı. Bu da zaten indirdiğimizde hazır temayla birlikte, yani biz bir Jekyll sayfası açtığımızda bunlar geliyor. Biz Jekyll sayfası açtığımızda geliyor bunlar. Daha sonra biz böyle bir layout front deyip buraları tanıtıyoruz. Daha sonra config YML böyle CSS'de böylelikle anlatıyoruz.
<clears throat> Font size 14 piksel, font size 18 piksel. Sayfamız bu şekilde. Evet, beni böylelikle kodumuzu da göstereyim. SCSS kısmımızı böyle yavaş, bu body kısmımız en son bitiyor. Image, fotoğraflarımızı burada ayarlıyoruz. Selection'ımızı most selection, contact, button, primary, no gutter, text primary, call to action, yani şurayı da ayarlıyoruz burada. Daha sonra service box, header content, inner, H1'imizi ayarlıyoruz burada header'ımızda, yani şurayı nerede? Şu Şampiyonlar Ligi yazımızı ayarlıyoruz. Ve böylelikle kodumuz bitiyor. Anlatmadığım bir şey kaldı mı diye bakıyorum bir. Sanırım kalmadı. Zaten şu JavaScript şeyler de temayla birlikte geliyor. Onu da söyleyeyim. Jekyll'imizi zaten Jekyll kurduğumuzda şuradan komut istemi terminalimizden buradan yapıyoruz. Önce bir proje oluşturuyoruz. CD gibi. Daha sonra projemizin içerisine Jekyll'i kuruyoruz. O Jekyll'de yeni bir Java dos, aman Java demişim. Özür dilerim. Jekyll'de yeni bir sayfa proje oluşturuyoruz. Benim projemin adı Project. Daha sonra içerisinde temamı indirdiğim bir dosya ekledim ve onu da yaptım. Evet, şöyle sayfamızı da açalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftalık ödevimi bu kadar anlatabildim. Sağlıklı günler dilerim.